Günaydın, bugün on altı Ağustos Çarşamba, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Dün Fitch'in Amerika bankaların notlarını düşme ihtimalinin bulunduğunu açıklamasıyla, Amerika banka hisseleri sert düşüşler yaşadı. Diğer yandan Amerika perakende satışlar verisi de enflasyonun bir süre daha yüksek kalabileceğine işaret etti. Bu da Fed'in faiz artırımına devam edebileceği endişelerini yükseltiyor. Böylece S and P beş yüz ve Nasdaq yüzde bir nokta bir oranında gerilerken, Dow Jones yüzde bir düştü. Çin'de ise konut sektörü zayıflamaya devam ediyor, ev fiyatları Temmuz ayında da düştü. Shanghai yüzde sıfır nokta altı, Hang Seng yüzde bir nokta üç ve Nikkei yüzde bir nokta dört geriledi. Bu sabah itibarıyla Amerika vadelilerinde yatay, Avrupa vadelileri satıcılı seyir izleniyor. Petrolün varili seksen dört nokta bir dolardan ve altının onsu bin dokuz yüz beş dolardan işlem görüyor. Yurt içinde Temmuz ayı bütçe dengesi açıklandı. Buna göre, bütçe Temmuz'da kırk sekiz nokta altı milyar Türk lirası fazla verirken, faiz dışı fazla ise seksen altı nokta üç milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Bu veri sonrası on iki aylık bütçe açığı altı yüz üç milyar Türk lirası oldu. Konut satışları Temmuz ayında yıllık bazda yüzde on altı nokta yedi artarken, yılın ilk yedi ayında konut satışları yıllık bazda yüzde on yedi nokta yedi daraldı. Moody's Kredi Rating Kuruluşu, Türkiye bankacılık sektörü görünümünü durağan olarak yukarı revize etti. Yayımlanan raporda, Moody's, iki bin yirmi dörtte ekonomik büyümenin yüzde iki nokta altıya gerileyebileceğini, varlık kalitesi riskinin durağanlaşan büyüme nedeniyle ortaya çıkabileceğini, buna karşılık bankacılık sektörü karlılığının iki bin yirmi iki seviyelerini koruyamasa da tüfe endeksli bonoların karlılığı destekleyeceğini vurguladı. Bugün Türkiye saati ile on ikide Avrupa Bölgesi sanayi üretimi ve ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi, Amerika'da ise Türkiye saatiyle on altı on beşte Temmuz ayı sanayi üretimi açıklanacak. Yine Amerika'da saat yirmi birde F O M C tutanakları takip edilecek, yurt içinde ise saat on dört otuzda Haziran ayı konut fiyat endeksi verisi açıklanacak. Bu akşam kapanışın ardından Enka İnşaat'ın finansalları bekleniyor. bist yüz endeksi salı gününü yüzde sıfır nokta altı düşüşle yedi bin altı yüz doksan bir puandan tamamladı. Dolar bazında endeks ise iki yüz seksen dört dolar seviyesine geriledi. bist yüz endeksinde direnç olarak yedi bin yedi yüz ve yedi bin dokuz yüz elli seviyelerine bakılabilir. Desteklerimiz yedi bin beş yüz ve yedi bin üç yüz seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Albaraka, Aselsan, Deva Holding, Doğan Holding, Enerjisa, Enka İnşaat, İşdemir, Koç Holding, Kordsa, Oyak Çimento, Şişecam, Turkcell hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.